Balık yağı morina balığının karaciğerler, e, karaciğerlerinden çıkan yağdır. Bu yağ e, bu yağın içinde çok şifalı maddeler vardır. Çeşitli asitler de bulunur. Bu yağ da bol miktarda A, B ve D vitaminleri, iyot, brom, klor, fosfor, kükürt, demir, amonyak da bulunur. Vitamin yönünden zengin fakat bulantı verici bir maddedir. Balık yağının içilmesi yaşa göre ayarlanmalıdır. Bir kahve kaşığından başlayarak yavaş yavaş fazlalaştırılıp bir çorba kaşığı ve kahve fincanına kadar alınır. Çocuklara şekerli sütle de verilebilir. Limonata, portakal suyu, nane şekeri, limon kabuğu gibi maddeler yağın kolaylıkla içilmesine yardım eder. Yemeklerden sonra alınan alınmalıdır. En çok soğuk mevsimlerde alınırsa tahammülü kolay olur. İştahsızlık, hazımsızlık ve ishal gibi arızalar yaparsa bir müddet için ara verilir. Balık yağı içenlerin sinirleri, vücutları kuvvetlenir. İştah açar, vücut hücrelerine canlılık, tazelik verir. Uzun süren ve vücudu zayıflatan hastalıklardan sonra alınması büyük fayda, fayda vardır. Akciğerlerde kemik, akciğerlerinde, kemiklerinde, derilerinde verem hastalığı çeken kimseler için şifadır. Kaşıntılar balık yağını ne? Kaşıntılarda balık yağını cilt üzerine sürmek de iyi sonuç verir. Sirkeyle içildiğinde harareti, hararetli kimselere de fayda verir.